Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu civcivimiz bayağı hasta. Kaç gündür uğraşıyoruz onunla. Şimdi bu şekilde bu göz için papatya çok iyiler, gözü kapalı ya. Papatya çayı pamukla sürüyoruz, etrafına sürdüm. Bir de Hırpak Doksu diye bir ilaç var. Onu günde iki kez veriyorum kendisine. Biraz zorla, biraz zorla yemek verdirdik. Verdik ona. Birazcık kursağı dolu. İnşallah günün kendine gelir, iyileşir inşallah. Umut varız Allah'ın izniyle. İşte bu şekilde. Maalesef civcivlerimizden 3 tanesini kaybettik. Geri kalan şu, bir de şu. Onu da iyice tedavi altına almışız. O da hastalık kapmasın diye. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kanatlarda hastalık sürekli bulaşıcıdır. O yüzden iyi bakmaya çalışıyoruz onlara. Şu şekilde yerlerini sıcak tutuyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.